Sabah kalktım, şöyle bir yorumlara baktım. Hocam Thodex dolandırdı milleti. Coincileri. Coinleri aldı gitti. Coinleri koyunlardan aldı gitti. <laughs> Hani ben video yapmıştım. Bu işler balon işler, dikkat edin diye. Üzerime gelmiştiniz. Hani ben cahildim, bilmiyordum. Ben yaşlıydım, bilmiyordum bu işleri. Siz çok biliyordunuz. E ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu? Ya? <laughs> Ne dedim ben? İnsan hatayı ne zaman yapar biliyor musunuz? Şoför hatayı ne zaman yapar? Acemiyken yapmaz. Acemiyken dikkat eder. Ondan sonra bir süre sonra havaya girer. Ulan ben usta şoförüm diye dikkat elden bırakır. İşte o zaman kaza yapar. E şimdi üç beş bin lira, on bin lira, yirmi bin lira. Hadi yüz bin lira olsun. Kazanınca zannettiniz ki bu işin çok iyi biliyorsunuz para işlerini. Ulan bu piyasada hangi kurda sorarsınız sorun, eski kurda, bu coin işinin balon olduğunu size söyler. Şimdi bu coin zaten patlayacak. Yani komple patlayacak. Bu sene mi patlar, seneye mi patlar bilmiyorum. Ama patlayana kadar biraz daha yükselecek, onu söyleyeyim size. Ama patlayacak sonuçta. Çünkü bu... Ulan bu, <laughs> bu işin bir kere muhatabı yok. Düşünsene bak, adam almış gitmiş iki milyar dolar diyorlar gazetelerde okuduğum kadarıyla. iki milyon doları adam aldı, hop kayboldu. Sen bir yere para yolluyorsun bak. Adamın sitesi üzerinden işlem yapıyorsun, para yolluyorsun. Karşında bir devlet garantisi yok. Bir kontrol mekanizması yok. E verdim parayı adama. <laughs> Adam parayı indirdi gitti. Bakın tekrar ediyorum. <laughs> Kendinizi çok akıllı zannetmeyin. Sürekli sürekli şüpheci olun. Bu işler böyle işler. Bu para işleri kolay işler değil. Bu para işleri ciddi tecrübe gerektiren işler. E ne olur şimdi coin alırsın. Belki coin yüz bine de çıkar. Bilemeyiz. Belki iki yüz bine de çıkar.
Bir süre daha çıkacak. Benim görüşüm öyle. Ondan sonra patlayacak. Patlamak zorunda. Ürettiği bir değer yok. Ulan böyle bir şey var mı? Coin nasıl değerleniyor? Ancak birisi senden alırsa değerleniyor. Yani sürekli birisinin birilerinden onu alması lazım. Ürettiği bir değer yok. Fabrika değil, ne bileyim ben. Bir Google değil mesela. Google ne yapıyor? Reklamdan geliri var. Facebook, Instagram reklamdan geliri var. Yani bir gelir var, bir akar var. Coin ne? Söylüyoruz biz bunu. Ha, o ana kadar o arada parayı götüren götürebilir, belli olmaz. Ama dediğim gibi bu sene patlamaz, seneye patlar. Öbür sene patlar. Öyle fazla da sürmeyecek, onu da söyleyeyim size. Belki iki senesi falan var yani. Bak bu video dursun burada. Adam çok güzel milleti tokatladı gitti. Ha, keşke olmasaydı. Çünkü muhtemelen o, onun yatırımcılarının büyük çoğunluğu öyle parası olan adamlar o işlerle uğraşmazlar. Muhtemelen çoğu işte böyle e, üç beş bin lirayla oynayan tipler. Ya öğrenci ya bilmem ne. İşte bizim milletin başına zaten ne geliyorsa bu kısa yoldan parayı bulma kafası geliyor. Kısa yoldan parayı bulayım. Yani yatırımla kumar arasındaki farkı bilmiyor insanlar. Hemen diyor parayı alayım gideyim. E işte bak, parayı alayım gideyim dersen paranı alıp giderler. <laughs> Ya akıllı olmak lazım. Şimdi bakın bu dolandırıcılık işi Türkiye'de en kıyak iş. Çünkü dediğim gibi herkes kısa yoldan zengin olma peşinde olduğu için koyun çok memlekette. Bak çiftlik bankta herif dolandırdı gitti. Herif internetten inek besliyordu. <laughs> E bu da öyle. Şimdi adam bir site kurmuş. Siteye sen dünyanın parasını yatırmışsın. Yani hiç düşünmüyor musun lan bu herif alır gider. Hadi aldı gitmedi, bu hacklenebilir. Her şey kaybolabilir. Bu öyle bir şey bu coin. Yok blockchain teknolojisi ya. Geçin bu işleri. Şimdi bak. Bir sürü böyle dolandırıcılık var tarihin, tarihte. Hatta bunun ismi vardır bak, bu çiftlik bank mesela. Saadet zinciri derler. İngilizcesi e, Ponzi scheme'dir. Ponzi scheme. Scheme şey demek yani alavere dalavere dolandırıcılık. Scheme. Ve Türkçesini de düşündüğün zaman harbiden öyle yani. <laughs> Scheme yapıp gidiyorlar.
<laughs> Bak burada bir herif vardı. Bernie Madoff. Bakın internette. Hatta geçen hafta öldü herif. Geçen hafta öldü. Bu herif Amerika tarihinin en büyük finans dolandırıcılarından biri. Bu herif ee, finansçı. Şimdi New York'ta finans işi çok yaygın bir iştir yani. Bir sürü yüzlerce binlerce finans firması var. Bunlara gelirsin sen investor olarak paranı yatırırsın. E, bunlar senin paranı işletirler, e, sana faiz verirler. Daha doğrusu yatırım e, getirisi verirler. Güzel bir finans firmasına sağlam bir yere yatırırsan e, güzel de paralar kazanabilirsin. Yani bankada faizden veya ne bileyim ben devletin vereceği on yıllık bir nokta altmış faizden falan çok daha iyidir. Ama tabii e, Bernie Madoff bak bu herif borsada başkanlık yaptı doksanlarda. O kadar güvenilir bir herif. yirmi sene yirmi sene sürdürdü bu işi. Şimdi sen adamı gördüğün zaman dersin ki ulan bu herif borsada başkanlık yapmış. yirmi senedir koskoca firması var. Gözün kapalı al dersin parayı işlet. İşte millet de öyle yaptı. Adam meğer yirmi sene parayı işletmiyormuş. yirmi sene milleti işletiyormuş. Tabii. Parayı şimdi topluyor milletten. Ondan sonra e, yeni gelenlere <clears throat> kar payı veriyor. Yani şöyle düşün. <clears throat> Bu Ponzi scheme olayını anlatıyorum. Şimdi adam bir şirket açıyor. Çiftlik bank. Süper paralar kazanıyoruz. Çok büyük yatırım filan. İlk yatıranlar adam diyelim ki yatırıyor işte beş milyar, on milyar, yirmi milyar. İlk diyelim elli kişi. Ondan sonra bu çoğalmaya başlıyor. Şimdi yeni gelenlerden parayı alıyor. İlk yatıranlara kar payı olarak vermeye başlıyor. E tabii iş büyüyor, reklam filan. Sürekli yenileri geliyor. Sürekli yeni gelenlerden aldığı parayı eskilere yatırıyor. E, kar payı olarak veriyor. Sen de şimdi sisteme baktığın zaman diyorsun ki ulan ne güzel iş, para yatırıyorum, kar payını alıyorum. Halbuki hepsi döne, e, dümen. Yani ortada kazanılan bir para yok. Sadece parayı çeviriyor. Artık bir yerden sonra çeviremez duruma geliyor. Çünkü insanlar paralarını almaya e, başladığı noktada, çoğunluğu almaya başladığı noktada e, patlarsın. Çünkü kazandığın bir para yok. Şimdi Madoff denilen herif bunu finansta bak Amerika'da <laughs> yaptı bu herif. yirmi sene yaptı. yirmi sene milletin parasını alıyordu. Ben çalıştırıyorum işte para kazandırıyorum filan diye, investment yapıyorum diye bu heriflere kar payı veriyordu. Halbuki ortada kazandığı bir para yok. yirmi sene sürdürdü bu herif bunu. Yani o da büyük bir olay bu arada. yirmi sene. yirmi sene sürdürdü. Sanırım dört beş sene önce filan patladı iş.
Yani Manhattan'da burada, bu, burada oldu olay. dört sene önce, beş sene önce iş patladı. E, hapse girdi. yüz elli yıl hapis cezası aldı herif. yüz elli yıl. Daha geçen hafta işte, e, geçen hafta da hapishanede öldü. <laughs> İşte bu olaya Ponzi Scheme derler. Mesela bunu zamanında Banker Castelli yaptı seksenlerde. Ben bunun videosunu yaptım, söyledim size. Ondan sonra saadet zinciri vardı. Titan saadet zinciri. Hu hu hu. Balina gibi bir herif vardı orada. Bakın Titan saadet zinciri. Ondan sonra bu çiftlik bank. Ya çok eski bu. Anladın? Böyle milleti tam parayı tokatlıyorlar, gidiyorlar. Şimdi bu, bu, e, dolandıran adam, e, coinci. Bu Ponzi scheme mi bilemeyiz. Belki, belki öyle, belki değil. Ama neticede yaptığı şu. Milletten parayı topladı. Şimdi millet şunu düşünmüyor kardeşim. Bir adama parayı veriyorsun da bu adamın sana garantisi ne? Ben şimdi paramı gider Ali Koç'a veririm. Derim ki ulan Ali Koç şu kadar fabrikası var, şu var bilmem ne. Bu adam kim yani, ne olarak veriyorsun? Bu kadar mı aptalsınız be kardeşim? Yani kusura bakmayın, dost acı söyler. <laughs> Paranızı nereye yatırdığınıza dikkat edin. Yoksa böyle çok ağlarsınız. E ben zamanında uyardım sizi. Hala da uyarıyorum. E uyardıkça da e, bu gençler agresifleşiyorlar. Beni cahillikle suçluyorlar. Evet. yirmi beş senedir borsalarda at koşturan ben. Amerikan borsasında. Cahilim, siz çok biliyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi orada şunu da söyleyeyim. Bak ben son son üç dört gündür borsa çakıldı. Yani borsada benim kaybım şu anda herhalde bir yetmiş bin doların üzerindedir. Ama satmadığım için tabii ki kaybettiğim bir şey yok. Toparlanacak biliyorum çünkü. Borsa ile ilgili de video yapacağım arkadaşlar. Özellikle Amerikan borsası ile ilgili. E, borsa yükselecek. Çünkü çok fazla e, para var piyasada. Bu paranın bir şekilde e, üretime gitmesi lazım. Yoksa enflasyon yükselir dünyada. Ya da üretime kayacak, üretim yükselecek. Şu anda biraz e, şey sıkıntısı var. Amerikan tahvilleri on yıllıklar faizleri yükseldi. Şu anda bir altmış bir falan. Dolayısıyla borsayı biraz düşürdü. Yani bunlar ters gider. E, on yıllık Amerikan tahvilleri ve borsa. Yani e, faizler yükseldi. Demek ki tahvillere e, pek bir rağbet yok. Ama borsa yükselecek. E, dün hatta yükselmeye başladı. E, dedim ya yetmiş bin doların üzerinde kaybım var ama ben rahatım. Çünkü karşımda muhatabım var. Yükseleceğini biliyorum. Anlatabildim mi? Yani paramı yatırdığım benim e, büyük şirketler. Üretim yapan, değer üreten şeyler. Yani tekrar ediyorum. Yatırımla kumarı karıştırmayın. Hadi bakalım. Görüşmek üzere herkese. Bol şans.